Yeni bir survival'da başlıyorum. Yani normal survival modlu değil. Normal bir şey. Ee, uzun zamandır video gelmiyordu. Sebebini sonra açıklarım. En son videoma on sekiz görüntüleme gelmiş. Çok teşekkür ederim. Bu arada en baştan söyleyeyim. Canlı yayınlarımız Nimo T V'de oluyor. Şimdi şu sandığımıza bakalım. Bir tane bundan. Tamam, şunları al. Şuraya al, şunu şuraya al. Şunu. Şunu şuraya. Şunu al. Şunu al. Ağaç. Ekeriz. Ağaç yoktu. Yakında. Oyun biliyor ya ne olacağını. Tamamdır. Şu sandığı al. Tamamdır. Burası karardı ama bunları çıkarttı. Şimdi gezinelim, ağaç falan var mı? Şu, şurada bir tane ağaç gördüm. Aa, köy. Direkt çökelim. Şuradan şeker kamışlarını alalım. Şurada da var. Uy, bayağı şeker kamışı. Bayağı işe yarar. Niye kıramıyorum lan ben bunları? Tamamdır. Şimdi şuradan şöyle seke seke hızlıca gidelim. Şöyle tamamdır. Ee, şurada bir tane orman görüyorum. O da mı köy lan? Yok, ağaçmış. Ee, çölde tapınak olabilir. Burada bir tane mağara var. Tam mağaranın yerini öğrendik. Şöyle çöle bakalım. Şimdilik hiçbir şey gözükmüyor. Şu köye gidelim be. Oradan bayağı alalım eşyaları. Ondan sonra da bakarız etrafa. İlk önce bir kalacak ev bulalım köyden. Sonraki bölümlerde kendimize yeni bir ev yapabiliriz. Köylülerin evinden sıkılırız. Çünkü girip çıkıyorlar. Onlara böyle o kadar da uzak olmayan bir yakınlarında bir tane ev yaparız. Şunu da alalım. Tam kaç tane? on dokuz tane ve yirmi bir tane yok. Ee, yirmi kaç tane olan? Burada üç tane varsa yirmi bir, evet yirmi bir tane sanırım olacak. Bakalım yirmi iki. Ha, daha var mı?
Bak bak bana gördün mü?
yirmi beş. Burada bakalım. Burada mağara var. Ee, buradaki evler çok iyi bence. O ne?
Duymuş. Zombi sandım dedim. Ne iş var orada? Şimdi şunu bir alalım. Evimizde yoksa koyarız. Şunu bir alalım. Hiç yapmak için taht tahta harcayamam. Çünkü yakınlarda tahta yok. Aa, burada şey varmış tamam. Lazım olduğunda alırız. Şimdi lazım. Aa, köy terk edilmiş mi ya? Ha. Ne yapıyorsun lan? Ha, iki kişi var tamam. Bunlar şey yapar. Hmm, burada. Oğlum evleri sömürmeye geldim. Bir tane evde bile sandık yok ya. Oh be sandık. Oo bayağı ekmek. Bunları da ekmeğe çeviririz. Şunları da alalım artık. Mavi yatak seviyorum. Mavi yatak alırız. Şuraya bakalım. Burada yeşil yatak ve crafting. Ee, bakalım bakalım bakalım. Burada bayağı yemek var. Aç kalmayız. Bayağı saman falan var. Minecraft'ın son güncellemeleri çok güzel oldu. Böyle köylere sandıklar falan eklendi. Şunlar falan. İkinci el alamıyoruz ne işi? Dur şu ışığı ikinci el al alamıyorum mu? Oğlum bir şey ikinci el alıp oyda oyladım hayda. Ne ara akşam oldu? Ben hemencik acıkmışım. Kendimize kalacak bir tane ev bulalım. Bence burası çok iyi. Şuraya bir tane kapı koyarız demirden. Evet, burayı büyüt büyütebiliriz. Hatta bahçeye böyle aha, sonları. Gel lan buraya, neredesin sen? Gel küçük küçük. Dur şu kapıyı kapatayım da şimdi girerler bunlar. Tamam. Şimdi şu kaktüsü alıyorum buradan. Ne işi varsa. Buraya bir halı döşeyelim. Döşeyelim. Şöyle burada artık böyle yatarız, bir şey yaparız. Yetmedi beş. Başka yerden de buluruz da şimdi zombiler geliyor. Ben mavi yatağımda yatmak istiyorum. Ya şunlar ne ya? Şunlar çok saçma. Onları alırız da yatalım. Mavi yatak seviyorum ben. Mavi yatağımıza yattık. Tamam, şimdi zom e, kılıç yapıp zombileri öldürebiliriz. E, şimdi ilk önce crafting falan koyacak. Şuraya crafting yapıştırırım. Şuraya da sandık yapıştırırım. Hatta şöyle yapayım. Şu köşeleri kırayım.
Tamam. Hatta bunları komple kırayım. Böyle yere kum yerine böyle döşeme yapayım tahta. Tamam, burası benim evim olacak. Ee, şöyle yapıp bana birkaç tane kum veya toprak lazım. Çünkü şuradan şuraya blok koyup böyle buradan böyle çatıya çıkıp çatıda da bir eşyalar koyacağım. Ev küçük olduğu için. Şimdi baltayla birazcık zombileri öldürelim bakalım. Bir çöl zombileri yanmıyor ya. O çok sıkıntı işte. Bizim köylülerimizi öldürüyorlar. Hayda, zombi zehirliyor. İyi misin?
Bekle arkamda.
Ha? Ha? Sen ne verirsen şey olursun. Güzel, tamam. Sıkıntı yok şu anlık. Ok çıktı. Şimdi şöyle birazcık gezinelim bakalım neler var neler yok. Hmm, açlıktan ölüyoruz. Şimdi şunu yiyelim. Tamam, üç tane yetti. Başka lazım olursa burada bizim çevrilmek eşyalarımız var. Ee, şimdi şuralara fazla gitmeyeceğim çünkü şeyi kaybetmek istemiyorum. Şuralarda böyle bir tane kanyon, elmas yok mu?
Seni çok severim.
Yani ilk bölümde elmas falan. Ben bu çöl e, çöl köylerini niye sevmiyorum? Çünkü böyle e, madenci falan olmuyor.
Ben böyle
Benim kanalımda bir tane video var.
biraz
Başta da Survival'da ilk bölümden madencide elmas bulmuştuk.
arkadaşlar.
Şu anda hiçbir şey gözükmüyor. Ne var ne yok. Şurada birazcık kum alalım. Tamam, altı tane yeter. Evimize dekorasyon yapacağız şimdi. Aa, dur dur, kanyon mu kanyon de kanyon de. Kanyon girişi de. Bak şurası çökmek için müsait. Evet. Çok seviyorum böyle yapma. Şunları da alalım da. İyi, burası da, burada da mağara var. Onu Bunu değişik bir taştan alalım. Görünce. Çıkalım anam, çıkalım. Şuraya da kıralım. Sen gel. Şimdi solda bir tane zombi gördüm. Bu burada. Hmm, tamam.
Şimdi şu tarlaları ilk önce bir sömürelim. Zaten köylüler şey yapıyor. Ekiyorlar, mekiyorlar. Ben onları alıp direkt pişiririm, merak etmeyin. Siz ekeceğiniz mi, biçeceğiniz mi? Artık ne yapacaksınız yapın. Ben alırım, siz de ekersiniz. Ben, siz ekin, ben biçeyim. Bir de oyunda yatıp kalkınca bunlar büyüyor mu ne? Şimdi çiftçi köylü gelecek. Bunların hepsini çarpacak. Vay, biz tek yemeğimiz oldu ama. Vay. Bunların hepsini pişirebilirsek. Turp. Turp deyince aklıma Trump geliyor. Neyse. Yeme beni. Dur lan, yem var. Şöyle demirler varmış. Başka. Şurada yemekleri alalım, sonra aç kalırız. Aslında yanımızda yeterince yemek var ya, şunları almazsın can kalıyor. Lan? Ne yapıyor öyle? Hmm, bizim evimiz nerede acaba? Evimin yerini unuttum. Heh, burası. Şimdi buraya ben bir dekorasyon yapacağız. Şöyle. Tamam. İçeri bir girelim. İçeriden yapalım. Hoppa. Ve şuraya kıracağım kazma yapıp ben. Hmm. Şimdi burada bir şey yapalım. Ve etrafına toprak koyarız ve burayı bitiririz. Burayı da yaparız. Tamam, şuradaki evlere baktık mı biz? Bakmadık gibi geliyor çünkü ben hepsini açık bırakıyorum. Ve yanlışlıkla spawn point çektik oraya sanırım. Şimdi şuraya bakalım. Bu düğmeler ne işe yarıyor? Böyle koymuşsun.
Açtım. Düğmenin iyi yanı arkadaşlar. Böyle kapatma derdi yok. Basıyorsunuz açılıyor. Kendi kendine kapanıyor. Güzel yanı o. Şimdi bakalım neler yapsak. Şimdi biz taş kazacağız. Eve dekorasyon yapacağız. Ama şuraya atlayamadım ya. Şimdi gel.
Daha
Gel. Lan geçelim ha. Şimdi şuraya gel. Bir tane şuna yap. Gel buraya.
Geliyorum.
Hayda. Lan. Ne yapıyorsun öyle? Ne yapıyorsun lan? Şurada, şurada bir yerlerde mağara vardı. Oradan kazacağım direkt taş. Sonra şuradan kazarız. Kedi de sanki beni takip ediyor. Gittiğim yere gidiyor. Lan miyavlıyor. Hayda. Lan bir rahat durun lan. Hmm, başka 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 başka. Boş taşları almak istemiyorum o yüzden. Orada kalsın. Anam. Niye kırdım ben onu şimdi? Şöyle şuradan boş taşları kazacağız. İyice aşağı iniyorum çünkü kumlar geliyor. Sıkıntı olmasın diye. Bize bayağı böyle lazım. Çünkü fırın yapacağız. Kılıçla kazma yapacağız. Kazmamız da kırılsın sonra boş boşuna evde kalmasın. Yeni sürümde böyle güzel şeyler gelse böyle. Yani oyunu kendi böyle mapleri gelse çok güzel olur.
Arkadaşlar görüşürüz.
Şu üçünü de kırınca gidiyor sanırım kazma. Yok. Kırıldı. Kırıldı. Kırıldı.
Aa, ben benim ben gelmiştim.
Kırıldı. Hadi ya, bundan niye kırılmıyor?
Gördün anne.
Kırıldı. Gitti, ritmi bozdu. Gitti şurada. Şuradayken kırıldı. Çık. Çık çık lan. Buradan nasıl çıkacağız?
Bak ne yazıyor?
Hmm.
D C yazıyor.
Hop.
E, mızraklarla zombileri yakılıyor.
Şopla.
Zombileri yakılıyor.
Hı. Dur şunu yapalım. Ne ara geç oluyor ya. Daha ev dekorasyon yapacağız. Zombiler gelmiş.
Zombiler ve kaybediyorlar.
Zombiler hiç uğraşamam, basın gidin ya. Üf.
Hani kendi
Ha keşke kazma kırılmasa şu kadar kazardık.
mağaralarda
Şimdi boşver şimdi şuradan.
var.
Şunu şuraya. Bir kılıç, bir kazma ve şunları şuraya al. Bir sandık yapalım ya. Bu ne böyle yumuşak oldu. Bir de ne yapıyoruz? Fırın yapıyoruz. İki fırın. Tamam. Birinde yemekler, birinde de şey
Zombi bekliyor.
işte, ay, birinde yemekler, öbüründe ne yapacaksa yaparız artık.
Zombi bekliyor.
Şimdi şunu şuraya, şuraya. Aa, buraya tahta lazım bize. Şuradan şunu edeceğim. Hmm.
Sana sonra
Hayda, boşuna iki tane yaptık.
bir yakaladım.
Şimdi bir tane yapmamız yeterli için bir tane vardı. Ya oha, zombilere bak, ayak yapıyor bana. Dur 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 dur. Dal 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 dal. Yat yat yat.
Bunu dağılıyor bu.
Köyleri kurtaralım da. Ya bunlar da dışarı çıkmasın yani hemen. Kötü var, hemen dışarı çıkmasın. Bak sabah oldu. Ne, ne işin var? Ah, bu şey değil. Ne işin var kardeşim senin dışarı şimdi? Onu oha, keskin nişancıya bak. Nerede lan keskin nişancı? Sen misin lan keskin nişancı? Ay ay düştü, onu almazsan canım kalır. Bekle be. Çüş çüş çüş. Çüş de vula babasının sırtına bindi köpek. Lan köylüme vuruyorsun lan. Lan sen kimsin köylüme vuruyorsun? Sektir git lan. Çıkacak şey. Boş boşuna et veriyorum. Mesela et mi işte? Ayda çıktı valla. Oy oy.
Galiba.
Bu ne böyle ya? Hadi. Bak bu bekleme süresi ben çok kötü. Ben kardeşim şöyle şeyler ya. Tamam şunu tamam. Evet, dekorasyon yapıyoruz. Geliyorlar bizi öldürüyor. İşte geliyorlar. Yok akşam oluyor. Yok saldırıyorlar. Kırma şuraya işte ya. Ya kardeşim siz bela mı arıyorsunuz ya? Viş köy zombi. Girmeyin mi?
Şimdi şu anda iki tane çatıya böyle şey yapabiliriz. Şunu şuraya koy. Şurada bir tane ok yay var onlara. Olmazsam canım çok az. Bir tane vursam kırılır mı? Kırılmadı. Yanlışlıkla vurdum da onu. Canım kaldı, bir tane vurmazsam. Sandık yok, tamam. Aslında ben evlerdeki sandığı alabilirim. Niye kendim tahta harcıyorum ki? Lan alma şunu. Pislikler kaybolasıya kadar almıyoruz. Çektim. At kardeşim şunları ya, at. Hatta şunları suya atmamız daha mantıklı. Suya girmiyoruz çünkü.
Hay. İki tanesini de yakaladım.
Lan lan videoyu durduralım. Çalım lan bu böyle. Ta nasıl toplular.
Zaten üç tane yakalamışım ben.
Ya ben niye buraya şey yaptım? Dur bekle bakayım. Boş boşuna koymuşum işte oraya. Ee, şimdi gel bakalım. Lan. Şu kapıları içeriden istemiyorum. Ee, karnım çok acıkmış. Bir de sandıkları koyalım da bir rahatlayalım. Ben şu köşeleri kırmak istiyorum arkadaşlar. Çok mantıksız şu köşeler ya. Ne yapacaksınız şunları? Tamam, ev güzel dekorasyon oluyor da kullanacağız zaman ne yapacaksınız bunları? Mesela bak ben şimdi çatıyı kullanıyorum. Bilmiyorum olsa rahat rahat kullanacağım.
Olabilir.
Bir şunları da kıralım. Şöyle havaya koyacağım. Olmadı. İstediğim şekilde olmadı. Gel. Bir şöyle. Bir de şöyle, tamam. Tamam. Artık eşyalarımızı koyarız buraya. Ee, havada yaptık onu. Çünkü altına crafting falan falan koyabiliriz. Aa dur, biz yemeklerimizi pişirecektik. Ee, tahtamız var mı? Pişirecek. altı tane var. Stickleri de pişirebiliriz. Çünkü stick çok. Ee, tamam, stickleri pişireceğiz. Şu ağaçları ekeceğiz. Umarım büyür burada. Şimdi şunu şöyle koy. Şu etler en önemlisi.
Buraya başlıyorum şimdi.
Bir de hmm, şundan bir tane değil lan, iki tane. Üç tane mi? Birini ver kardeşim. Tamam. İki tane yeter, üç tane. Yetti yetti, tamam. Hatta iki tane, bir tane mi yetti? Yok yetmedi be. Tamam. Tamam yetti yetti. Şöyle alalım. Açız biz, aç. Niye kastın?
Ben yakaladım.
Şöyle yapalım. Ben şu envanteri boşalttım. Koy koy koy.
Biraz uzaklaşmam lazım.
Koy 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 koy.
Dur, çıktım. Vur vur vur.
Koy koy.
Kaçmalıyım.
Şu bistek patatesleri pişireceğiz. Ee, başka koyacağımız ne var?
Koy koy koy.
<laughs> Kaçamadı, kaçamadı.
Koy koy.
Survivor kaçması lazım kaçamadı.
Koy.
Çıkıyor, çıkıyor. Survivor çıkıyor.
Ee,
Uzağım ondan.
şimdi tamam, envanteri boşalttık. Sen piştin mi? Piştin. Şimdi şuraya şunların hepsini koy. Şurada piş. Ya, şu...
Yok yok.
ya şuradan keşke toprak alsaydık. Şimdi saat gideceğiz oraya. Ya nerede zombi acaba? Acaba neredesin sen? Gel gel. Oha dur, canımı dolduruyor.
Kaçmandan ondan kaçacak. Aldım. Survivor kaçmak gerekiyor.
Elmayı da yemek istemiyordum ama yanında bir tek o vardı.
Survivor roket sayesinde uzaya gidebiliyor.
Ee, şimdi bir tane at bulsak var ya böyle hızlı hızlı. Hiç böyle yorulmadan. Arkadaşlar stick'i niye koyduğumu söyleyeyim. Böyle yapınca direkt çıkıyor zaten. Bu da bilmiyor arkadaşlar varsa öğrenmiş olur. Şöyle stick kasıyoruz da bazılarından çıkıyor. Evet, dört tane stick'imiz oldu. Hmm, şimdi kardeşim sen sen benimle nasıl, ne çalışıyorsun?
<laughs> Üç tane daha yakaladım Yusuf'u. Oo, beş yakalamışım hem de.
İşsiz.
Dükkana gidiyoruz.
Takas diyelim. Bak bunlar her şeyi. Vay, zümrüt bir zümrüt.
Tabii tane taşıyoruz.
Uuu, aa, kurabiye severim. Seni bulacağım. Nereye saklandın acaba zombi? Oha, ne yapmışlar onun kenarlarına? Yana yana öldü.
Yapıyorsun.
Şu demirleri de alalım da. Sonradan gözümüz kalmasın.
Zombilerin suyunu alıyoruz. Ondan sonra zombilerin suyunu alıyor, buraya koyuyor. Değil mi? Hı hı.
Ben burada dört tane aldık. Bu dört tane yeter. Yani şimdi bir şey yapacağımız için. Hmm, bakalım. Tamamdır. Ee, arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum. Bir şey yapacağım. Ondan sonra geri döneceğim. Evet arkadaşlar yaptım. Ee, zombileri falan temizledim. Bir tane tıfıl kovalıyordu burada.
Dur değil.
Tıfıl külden daha güçlü. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim.
Çıkıyor, çıkıyor, çıktı, çıktı.
Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere.
Tanesini yakaladım.
Takipte kalın, hoşça kalın.
<laughs>
Bu arada canlı yayınlarımız Nimo T V'de oluyor. Nimo T V'ye Mobil X P yazarsanız benim hesabım çıkıyor. Canlı yayınlarımız orada oluyor. Takip ederseniz çok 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 mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.